Merhaba, bir kelime. Bazen sadece tek bir kelime, bütün bir tarihi, bir halkın kimliğini nasıl da değiştirebilir hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Tek bir kaynağın peşine takılıp Ekrat kelimesinin ne kadar farklı anlamlara gelebileceğini ve bunun kimlik algımızı nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi şöyle bir başlayalım. Hepimizin adını bildiği, tanıdığını düşündüğü bir isim var, değil mi? on ikinci yüzyılın o efsanevi lideri Selahaddin Eyyubi. Peki Selahaddin Eyyubi kimdi? Bakın, incelediğimiz kaynak bize ilginç bir bilgi veriyor. Diyor ki, Selahaddin'den yaklaşık bir asır sonra yaşamış bir yazar ondan Arap diye bahsetmiş. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Aynı dönemden başka bir kaynak var, Surlu William. O ise bu kadar net değil. Hatta kafası biraz karışık. Yahu diyor, bu adam Türk mü yoksa o zamanlar Müslümanlar için kullanılan genel bir tabirle Sarazen mi diye sorguluyor. İyi de ya cevap ne Arap ne de Sarazen ise? Ya bazı tarihi Avrupa metinleri bize bambaşka bir kapı aralıyorsa? İşte işler tam da bu noktada ilginçleşiyor. O zaman gelin bu tarihi bulmacayı çözmek için on dokuzuncu yüzyıl Fransız metinlerini inceleyen kaynağımızın izini sürelim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Evet, işte tam bu noktada kaynağımızın temel iddiası devreye giriyor ve adeta bildiğimizi sandığımız her şeyi sarsıyor. Orta Doğu'daki tarihi kimlikler gerçekten bildiğimiz gibi miydi? Peki bu iddia nereden geliyor? Araştırmamız bizi bin sekiz yüz kırklara götürüyor. O dönemde yazılmış bir metin var, çok daha eski bir tarihçinin Surlu William'ın yazdıklarını analiz ediyor. Yani katman katman bir tarih yolculuğuna çıkıyoruz. Karşımızda orijinal Fransızca metin var. Kaynağımız özellikle bu pasaja dikkat çekiyor. Ne diyor burada? Kısaca Surlu William'ın Selahaddin'in kökeni konusunda aslında pek de emin olmadığını söylüyor. İşte şimdi çevirisine baktığımızda asıl bomba patlıyor. Bakın ne diyor? Aslen Türkmenistan ve Antik Ermenistan'ın bir parçası olan Kürdistan'dandılar. Gördünüz mü? Kürdistan'ı ile Türkmenistan arasında doğrudan bir bağlantı kuruluyor. Bu cümle kaynağımızın bütün argümanının merkezinde yer alıyor diyebiliriz.
Yani özetle kaynağın bize söylediği şey çok net. Bu temel metne göre Selahaddin'in kökeni Türkmenistan'ın bir parçası olarak tanımlanan bir bölgeye dayanıyor, ordusu da Türklere bağlanıyor. Bakın, kimliği hala belirsiz ama kökeni ve ordusu için net bir yön çiziliyor.
Peki bu bağlantı tek bir metne mi özel? Gelin bir sonraki ipucuna bakalım. Bu sefer bir sözde, hem de bin sekiz yüz otuz birde Paris'te basılmış bir sözde. Şimdi kendimize sormamız gereken soru şu. bin sekiz yüz otuz birde yaşayan bir Fransız için Kurdus, yani Kürtler kelimesi ne ifade ediyordu? Çünkü bugünkü anlamıyla aynı olmayabilir, değil mi?
Ve cevap inanılmaz. Bakın sözlükte ne yazıyor? Kurdes, U Kurdes, Kürdistan'daki Türkmen Tatar halkları. Evet, yanlış duymadınız. Bu sözlük, Kürtleri ayrı bir etnik grup olarak değil, Türkmen Tatar halkları olarak tanımlıyor. Bu, kaynağın iddiasını güçlendiren çok ama çok önemli bir kanıt. Peki bu kelime sadece bir halkı mı tanımlıyordu yoksa başka anlamları da var mıydı? Araştırma şimdi rotasını başka bir ünlü lidere, Atabey Zengi'ye çeviriyor. bin sekiz yüz otuz altıdan bir tarih kitabına bakıyoruz şimdi. Burada Atabey Zengi'den bahsedilirken aynen şu ifade kullanılıyor. Prince des Kurds, yani Kürtlerin prensi. Çok net bir ifade. İşte burada kaynağımızın yazarı devreye giriyor ve diyor ki, bir dakika, ya bu Kürtlerin prensi ifadesi etnik bir köken belirtmiyorsa, ya Kürdes kelimesi o dönemde atabeyler gibi bölgesel yöneticiler için kullanılan genel bir unvansa, bu yepyeni bir bakış açısı. Tam acaba bir ünvan mıydı diye düşünürken karşımıza başka bir metin çıkıyor ve işler iyice karışıyor. Çünkü kelimenin bambaşka bir anlamı daha varmış gibi görünüyor. Bu sefer bin sekiz yüz doksan üçten bir etnografya bültenindeyiz ve burada Kürdes kelimesi, inanamayacaksınız ama haydutlar ve soyguncu çeteleriyle bir arada anılıyor. Yani bir yanda Zengi gibi liderler için kullanılan bir soyluluk ünvanı var, diğer yanda ise halkı soyan haydutlar için kullanılan bir terim. Aynı kelime. İki zıt anlam. İşte bu kaynağın bize gösterdiği en büyük çelişkilerden biri. Peki bu bulmacayı tamamlayacak son bir parça var mı? Kaynağımız bize son bir ipucu daha veriyor. Bakın, bin sekiz yüz otuz yedi tarihli bu metin ne kadar ilginç. Diyor ki, Kürt emiri Şemseddin'in karısı milliyet olarak Türkmendi. Emir Kürt ama karısı Türkmen. Kaynağa göre bu ayrım o dönemde bu terimlerin ne kadar akışkan olduğunun, bugünkü gibi keskin etnik sınırlar çizmediğinin en güzel kanıtı. O zaman gelin her şeyi bir toparlayalım. Kaynağımızın bize anlattığı hikaye ne? Birincisi, Selahaddin'in etnik kökeni eski metinlerde belirsiz. İkincisi, bin sekiz yüz otuz birde bir sözlük, Kürtleri Türkmen Tatar halkı olarak tanımlıyor. Üçüncüsü, aynı kelime hem prensler hem de haydutlar için kullanılabiliyor. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Bugün kullandığımız Kürt kelimesinin anlamı on dokuzuncu yüzyıldaki anlamıyla aynı olmayabilir. Tarihi etiketler sandığımızdan çok daha esnek ve değişkendi. Ve bu bizi son bir soruya getiriyor. Bir kere kağıda döküldükten sonra bu tarihi etiketler kimlikleri sonsuza dek nasıl şekillendiriyor? Belki de bu analizden çıkarmamız gereken en önemli ders bu. Tarihi anlamak için sadece olaylara değil, o olayları anlatan kelimelerin kendisine, onların da bir tarihi olduğuna bakmamız gerekiyor. Çünkü tek bir kelime bütün bir algıyı değiştirebilir.